Ekşi Sözlük ya da diğer sözlüklerde verilen entry'leri okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Buna göre bir oyuncu eğilip bükülür mü? Yani abi biraz da şunu şöyle oyna diye zaman zaman bazı entry'ler giriyor. Yani işte şunu da yapsan bilmem ne de yapsan diye. Dikkate alıp kendine o anlamda bir çeki düzen verdiğin oluyor mu?
Yani gerçekten fark etmediğim bir şeyi, yani söylediği bir şey, aa evet ya ben böyle bir şey yaptım gibi bir şey hatırlatıyorsa dikkat ederim ama tabii ki orada okuduğum şeyle, çünkü hani bu sonuçta Burak'ın yazdığı, Burak Aksak'ın yazdığı bir şey ve hani benim yarattığım, ekibin yarattığı bir şey. Hani o sonuçta bizim yarattığımız bir şey.
Hı hı.
Ama tabii ki hatırlamadığım, unuttuğum bir şey varsa ve bunu uyarıyorsa ve "Aa, evet ya ben bunu kaçırmışım" diyorsam tabii ki dikkate alırım ama yani tamamıyla İsmail abinin veya işte benim oyunculuğum üzerinden şunu şöyle yap, böyle yap gibi şeyleri ciddiye almıyorum.
Anladım. Absürt komedi zaman zaman büyük oynamakla, yani büyük hareketlerle oynamak anlamına da geliyor. Belki de hiç öyle değil, onu da bilmiyorum. Ama sen mimiğinle ve sesinle çok oynuyorsun. Bu ya iyi oynuyorsun, iyi anlamda söylüyorum bunu. Bu bir tercih meselesi mi ya da oyunculukta tercih ettiğin yol bu mu?
Yani şey gibi düşünmüyorum. Absürt komedi şimdi burada böyle bir şey yapmalıyım. İsmail şimdi işte parlak kıyafetler giyen böyle manyak bir adam. Ben de bunu böyle yapayım gibi bir şey hissetmiyorum. Yani zaten öyle yazılmış İsmail. Yani ben şimdi burada çok büyük oynayayım, sesimi böyle kullanayım gibi bir şey hissetmiyorum. Sadece hani sevdiğim için işim.
Ama mimiğin ve sesin yerine mesela bir eşkıya göndermem vardı ki ey Allah'ım dedim yani kendi içimde. Yani bir insan bu kadar mı iyi oynar? Yani neredeyse orijinaline en yakın gönderme. Gönderme meselesine gelmek istiyorum. Serkan seni pas geçiyorum. Ahmet abiye geleceğim. Ahmet abi, bu gönderme yeni tip, yani Türk tipi absürt komedide çok yapılıyor. Bu biraz daha izleyici ya biraz dünyanın dışına çık, her tarafa bak, biraz şey yap, bilgilen tipinde bir zorlama mı?
Yok, zorlama değil ama en azından eğer merak eden varsa onun için bir önerme de oluşturmuş oluyor. Şimdi Burak da şeyi çok geniş, skalası, ilgi alanı çok geniş bir senarist. Ve göndermeleri bazen mesela benim atladıklarım oluyor. Ben izlerken bir şeye gülüyorum, çok başka bir nedenle gülüyorum. 2 gün sonra sette, yani benim olmadığım bir sahneyi kastediyorum. Ali ile Osman'ın, Serkan'ın bir sahnesi veya Ezgi'nin bir sahnesi, Ezgi ile Ali filan. Evet, zaten gülüyorsun ama onun altı bazen prizmatik bir şey oluyor. İkinci, üçüncü katmanlar oluyor. Benim bile atladığım oluyor, seyircinin de atladığı şeyler olabilir. Tabii o insanda bir merak uyandırıyor. Ya abi orada Wachowski'lere bir şey vardı falan diye. Ha öyle, ha öyle miydi falan gibi bir şey, gidip bakıyorsun, ediyorsun filan. Yani Burak'la baş etmek, Onur da üstüne tabii eklenince senaryoda onun da katkısı var. Beraber akıl yürütüyorlar. Onunla baş etmek zor. Her yerine aynı derecede hakim olduğumu ben kendi adıma söyleyemem yani. Bazı şeyleri sonradan ben gene gülüyorum ama gülmediğim Gülmeyi fark etmediğim yerleri tekrar gülüyorum sonra seyredip.
Anladım, hatırlatıyorlar sana. Ondan sonra hatırlattıktan sonra.
Sette filan konuşuluyor, kulağına çalınıyor. <laughs> Tabii canım falan diyorsun da yalan tabii, öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey. Aha. Bir tane ama şöyle şeyler var.
Peki abi.
Bak bir diyalog var, bunu her yerde söylüyorum. Kapıyı çalıyor, açıyor şey. Kapıdaki diyor ki ev sahibi o. Sabaha kadar diyor evi boşalt, Almanya'dan odun gelecek diyor. Ne, nasıl diyor? Evi boşalt, sabaha kadar Almanya'dan odun gelecek. Odun mu? Evet, buraya yığacağız, onun için boşalt diyor. Şimdi buna gülüyorsun ama arkasından gelen bir başka espride diyorlar ki abi o ne kadar komikti filan, şeyden dolayı değil mi filan. Ondan dolayı mı? Ha, ona gönderme mi yapıyor? Ha şey filmi, Coen'lerin şeysi. Evet. Ha, falan bir küçülüp kendi içinde kayboluyorsun, sen ona atlamışsın yani, Burak oraya da yapıştırmış bir tane.
Abi atlayabiliyor. Peki şeyin atladığımız başka yer. Sahra-i Cedid'den ne zaman ayrıldın abi?
Efendim?
Sahra-i Cedid'den ne zaman ayrıldın? Taşındın mı sen? Bir an öyle bir soru geldi de Mümtaz abi Sahra-i Cedid'den ne zaman taşındı? Birden diye.
Evet. Kimle karıştırıyor acaba beni?
Kimle karıştırıyorsun? <laughs> Zaman <laughs> zaman kimle karıştırdığını da yazarsan ben de böyle kepaze olmam. Peki saçlarının modelini değiştirmeliymiş siniz.
Ben mi?
<laughs>
Ben. Çok saç var ondan mı?
Çok güzel çıktı hakikaten. Ya nasıl değiştirmeli acaba? Onu da zaman zaman söylesek. Uzayda hayat olduğuna inanıyor musun?
Şey,
Gerçekten.
ya uzayda hayat olmasından ziyade yani koskoca evrende bir tek biz yokuzdur'a inanıyorum daha çok yani.
Anladım. Bir ara hatta uzaylılar beni kaçırırsa çok da fantastik olur. Çok eğleniriz gibilerinden bir laf da etmişsin.
İşte bak o da mesela benim birebir söylemediğim bir şey. Mesela şöyle orada Bilal Bey beni işte röportaja almıştı.
Tam olarak ne demiştin orada?
O da pek meraklıymış bu uzaylılara. Oradan hep başlıklar çıkıyor falan. İşte böyle tabii çok doğal olarak basın da bunların üzerine atladığı için. Halbuki ben meramımı anlatabilirim. Biliyorsun 13 yıl köşe yazdım.
Hı hı.
Yani ben öyle abuk sabuk salak suluk lafları isteyerek ederim.
Bunu bitir. Yeni köşenin nerede yazacağını da soracağım sana.
Hı.
Hı hı.
Ondan sonra <laughs> şey kaçırsa kendi sordu. Beni yönlendiren sorular vardır ya hani. Onun yönlendirmesi. Uzaylılar sizi kaçırsa falan dedi. Vallahi çok eğlenceli olur herhalde dedim. Ben de dalga geçtim adamın sorusuyla. Al lap diye neydi?
Laps.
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 Laps diye başlık bu oldu hocam.
<laughs> Ama keyifli olurdu ya uzaylılar seni kaçırsa. Hakikaten eğlenirlerdi yani seninle.
Abicim sen dururken beni niye kaçırsınlar hani mesela? Sen daha eğlenceli
Buradan da güzel geldin. Çok teşekkür ederim.
bir tipsin.
O zaman hepimizi kaçırsınlar. Serkan'cığım bir uzaylı... <laughs> Ya ama öyle gidiyor.
Topluca böyle kaçırsınlar bizi.
Bir uzaylı seni kaçırsa ne hissederdin?
Ne kadar fantastik olur.
Çok fantastik olurdu değil mi? Ne?
Ay, yarın Serkan Keskin uzaylılar beni kaçırsa ne fantastik olur diye oku bakalım gazetede.
Aynen buradan o manşet çıkar. Neye eğleniyorsun abi? Ha, dizi izliyor musun? Neler güldürüyor seni? Hangi adamlar güldürüyor?
Ya ben şeylere çok gülüyorum. O aslında o mahallede böyle çok komik olaylar oluyor ama onların zavallılıklarına çok gülüyorum. Yani en güldüğüm, tabii ki çok güldüğüm şey var ama bir adamı öldürdüklerini sandılar ve ona helva kaynatıp helva yediler. Yani çok komik ama çok zavallı. Ama o zavallının sempatisi, yani bu tür şeylere çok gülüyorum.
Alalım.
Sonra o cesedi aramaya gidiyorlar. Yani helva yaptılar ve helva yediler. İnandılar onu öldürdüklerine. Mesela bence bu çok komik yani.
Yedin. Peki normal hayatta nelere gülüyorsun?
Yine böyle şeylere gülüyorum.
Ha, bunlara gülüyorsun.
Evet.
Helva, kaçırılan adam ölü falan falan.
Yani zavallılıktan olan, yani absürt komedi diye bir şey deniyor ya, absürt komedi, absürt komedi. İşte bundan daha, yani bunun gibi şeyler oluyor bu ülkede veya bütün dünyada.
Hem de olmaz. Tüm dünyada oluyor bence. İşte onlardan bir tanesini izleyelim mi? Şimdi.
İzleyelim.
Evet, dünyada olan absürtlüklere bugün itibariyle bir yenisi eklendi. Şimdi birlikte izliyoruz, birlikte güleceğiz. Evet ya, dilerim herkes böyle bir evlilik teklifiyle karşılaşır.
Bir tek taş için bu adamla evlenilir mi ya?
<laughs> Ya hakikaten bu neler yapar ya?
Bu ne ya?
Evlilik teklifinde bunu yapan.
Senin sigortalı haline benziyor adam. O da atı veriyordu ya kendine oradan oraya, hatırlıyor musun sen?
Hatırlamaz mıyım? Ya herkes sizi çok seviyormuş. Yani bunları ben şimdi iletmezsem Mesut abi iletmedin oluyor. Dolayısıyla tek tek ve toplu halde hepimiz seviliyoruz. Ali de benimle tanışmak, Ali benimle tanışmak istiyormuş. Teşekkür ederim. Nur Kobala senin saçlarını dokunmama çok mutlu olmuş. Biz de insan sevindiriyoruz işte burada. O da <laughs> keyifli bir şey ya. Yani gecenin bu saatinde.
Peki nasıl yapsaymışım acaba? Onu da öneri getirebilir mi?
Nur, onu da bir şey yapsana. Kendi kuaförünü falan önereceksen onu seviniriz.
Yani ya bugün evet çok güzel değil.
Şekerparenin...
Şimdi ekrandan bakıyorum. Bugün senin şansına.
Hayır ya, son derece güzel ya.
Aslında ben düne hazırlanmıştım ama ha, dün çıktı ya haberimiz, dün olacak diye yanlışlıkla.
Aslan yelesi. Düne mi hazırlanmıştın? Niye? Hayırdır inşallah. Ha, dün olacaksınız diye gelmişti değil mi işte?
Annem ölüyordu az kaldı.
Niye? <laughs>
Annem gece 1'de aradı diye ben de sabah buldum şeyi, ben ölüyordum annem. Yani o ben öldüm mü diye endişe duydu, ben o öldü mü diye endişe duydum. Ve birbirimize soktunuz bizi yani ailece.
İnan ki bizim çok dışımızda gelişen bir gelişmeydi. Ben de çok heyecanlandım.
Ben de sevinmiştim bugün de tekrar resmimi koyarsınız diye ama bugün öyle bir ibare yoktu. Dün de yetindiniz sanırsam.
Öyle mi? Evet, televizyoncu arkadaşlar, arkadaşların hepsine buradan sevgilerimizi iletiyor. Koyuyorlar ya, o bile bir şey. Şu kadar program şallası içerisinde hani resimleri koydurmak falan filan da bayağı bir şeydir diye düşünüyorum ben.
Öyle mi?
Yani
Güzel, dana kadar resmim vardı. Hoşuma gitti de hani doğru günde çıksaydı.
Ayşegül candır ya. Ben her türlü, sen yarın köşemi tamamen senin full resminle donatayım ya.
Lütfen, lütfen, evet.
Hiçbir şey de yazmayayım yani. Hiçbir şey yazmayayım, öyle koy. Nerede yazmaya başlıyorsun?
Kırmızı dergisinde Seda Güler'in,
Güzel bir isim. Sedacık ya. İşte Türkiye'de kadın yayıncılığı dendiğinde aklımıza gelen ilk isim.
Seda, canım Sedacığım benim. Çok önemli bir kadın gazeteci o. Duygu Asena ekolünü devam ettiren çok önemli bir kadın gazeteci ve 7 dergiden oluşan bir dergiler bütünü bu. Bir ana dergi var, 6 tane de işte sektör dergisi var, sağlık var, yemek var, kapital var, var işte varoğlu var. Ana dergide yazacağım ben. Ağustos sayısına yetiştireceğim şimdi hemen eve gidip mesela Bir üstünden geçeceğim.
Bir üzerinden geçeceksin. Yani bugün öğrendiğimiz şeylerle üzerinden geçmek de farz oldu.
Yarar var.
Yani şimdi Üstad, sinema, televizyon, tiyatro. Ama yani galiba önem sırasına koyarsak tiyatrodan başlamak lazım değil mi senin için? Yoksa hani alfabetik sıraya göre mi gidelim?
Ya ben tiyatroda yönetmenlik yapıyorum. Son 10 senedir oyunculuk yapmıyorum. Yani sadece yönetmen olarak çalışıyorum. Bu beni çok çok mutlu eden bir alan.
Herkes yapamıyor onu.
Kendimi en iyi ifade ettiğimi düşündüğüm, beni çok mutlu eden bir alan tiyatro yönetmenliği. Ama bir sıralama yani yakışıksız olur. İşte hepsini bir arada yapmaya çalışıyorum zaten.
Ne var bu senin tiyatroda?
Yani aşağı yukarı kesinleşmiş gibi olduğu için herhalde söylememde bir mahsur yok. Bu sene Keşanlı Ali Destanı'nı sahneye koyacağım.
Oo, güzelmiş.
Şeyde Sadri Alışık'ta, Sadri Alışık Tiyatrosu'nda. Ağustos'ta provalara başlayacağız. Kerem diyor ki Kasım'da premier yapalım. Öyle bir şey işte, Kasım'da premier olacak. Bekleriz.
İnşallah keyifli bir şey olur. Peki yani bu hem tiyatro hem sinema hem dizi biraz iki ayak bir pabuç oluyor musunuz Serkan?
Evet, <laughs> oluyor. Yani normalde ben bu kadar yoğun çalışmamıştım. Normalde tiyatroyla çok yoğun gittim. Bu sene böyle birazcık zorlandım ama yani evet, yani sonuçta yaptığımız iş ve sonuçta keyif alıyoruz. Her yere yani sürekli bir yetişme halimiz var. Ama hayatımda hiçbir eksik olsun istemiyorum. Seviyorum. O yüzden bundan çok mutsuz değilim.
Anladım. Ahmet abi seninkisi biraz daha yoğun oluyor.
Ya ben hiçbir zaman tek bir işi yapmak çok eğlenceli bir şey değil. 2-3 işi bir arada yapabiliyorsan tabii yani. Hevesten bahsetmiyorum da yapabiliyorsan yapılabilir. Ben hayatın iyi bir programlama olduğunu düşünürüm, planlama olduğunu düşünürüm. Hiç yani iki ayağın bir pabuca gireceğini düşünmüyorum. Aynı anda o işler yapılabilir. Farklı konsantrasyon gerektirir.
Planlarım ve yaparım.
Ona göre şeyinizi bölersiniz. Zamanları kimseyi birbirine üzmeyecek, birbirinin işini sıkıntıya sokmayacak biçimde. Yani aynı anda 3 dizide birden oynamayı kastetmiyorum ama. Hani sinema, televizyon, tiyatro birlikte yürüyebiliyor.
Anladım. Hı hı.
Ben uzun zamandır yürütebiliyorum bunu.
Evde yemekleri sen mi yapıyorsun yenge mi?
İkimiz de iyi yemek yaparız, güzel yemek yeriz.
En iyi neler yapıyorsun abi? Hangi mutfağı tercih ediyorsun?
Ya şimdi yani ben Osmanlı mutfağına, Türk mutfağına düşkünüm.
Tarif alacağım da o yüzden soruyorum.
Ayçin de çok çeşitli şeyler yapar. Yani o maceracıdır biraz.
Hı hı.
Balık işine genelde ben bakarım. Soğan dolması falan gibi zor yemekleri yapar Ayçin. Şey yaparız, deneriz. Denemeye de açığızdır yani. Böyle maceralı şeyler yaparız evde.
Denetmeye de açıksanız geleceğiz bir akşam.
Arkadaşlarımızla açığız tabii. Biz bazı arkadaşlarımız var evimizde birlikte olmaktan hoşlandığımız. Yani sayıları çok değil ama çok can arkadaşlarımız var.
Onlarla yemek yiyoruz. Biz yapıyoruz, yiyoruz beraber.
Peki benim Big Chef'i alıp bir gün tatlıları da biz üstlenebilir miyiz?
Ya o muhakkak evet biliyorsunuz değil mi? Mesut'un oğlu aşçılık okuyor ve bence çok, yani son zamanlarda rastladığım en tatlı genç adamlardan biri.
Evet, öğrendik bugün. Çok enteresan. Müthiş bir meslek.
Çok nefis bir tercih yapmış. Çok renkli ve yaratıcı bir iş, seçtiği iş.
Müthiştir ya.
Benim ikinci bir hayatım olsa ve bu defa ne istersin diye ilk defa sormuş olsalardı şey isterdim. Aşçı olmayı çok isterdim. Yani yemek yapabildiğim bir işte olmayı çok isterdim. Bence harika bir. Onunla beraber gelin.
Tamam, süt danasını alacağız, geleceğiz. Dana, danadır. Çok severiz kendisini.
Çok tatlı ama.
Serkan, senin elin böyle yemek yapmaya falan abi.
Evet,
Çünkü ağzın kenarında sürekli bir kremayla <laughs> dolaştığın için acaba yapabiliyor mu da diye merak ediyoruz.
ben de yemek yapmaktan hatta en çok keyif aldığım şeylerden biri yemek yapma.
Karadeniz mutfağı mı abi genelde?
Ben balık, deniz mahsulleri üzerine daha çok keyif alıyorum.
İhtisas yaptım diyorsunuz.
Bana dün verdiği söz balık kebabı yapmak.
Evet.
Balık kebabı.
O ne demek ya?
Adana kebap gibi cayır cayır balık kebabı yapabilen bir arkadaştır kendisi.
Evet.
Jönlerle karakter oyuncular arasındaki fark, en belirgin farkı söyleyeyim mi?
Lütfen söylesene, hakikaten bir şey öğrenelim.
Ama yani bu çok önemlidir. Jönler biraz daha uzun boylu, fit ve saçlı olurlar. Daha yakışıklıdır onlar. Daha iyi para alırlar ve çok çalışırlar. Bunu unutmayın. Bak bu kısmı çok önemlidir. O jön ya işte ama öteki de karakter oyuncusu falan gibi. Ya bu bizim işte bunlar çok nesnel değildir. Çünkü başrol oyuncusu jön ya da jönfi, yani kadın ve erkek oyuncularımızdan başrol oynayanlar haftanın her gününü sette geçirirler. Çok zor bir hayatları vardır. Onun için ne aldığı paralara ne şeylerine filan çok fazla dil uzatılmamalıdır diye düşünüyorum. Kendim jön olduğum için oradan biliyorum bütün bunları yani.
Ya bu çok güzel çıktı oraya. Benim için de keza öyle.
Yani sen bu tanıma göre sen de jönsün.
Şimdi canım çok iyisin.
Saçın var, fitsin.
Yani bu tanıma uyuyorum ama bana en son 17 sene önce ya işte Kahpe Bizans'ta kahpe rolü bana gelmişti.
Yalan mı? Sen oynadın mı hiç?
Az önce Gani Müjde ile konuşmuştuk ya.
Ay çok komiksin.
Ha.
Hakikaten zaten oynadın mı bir dizi falan?
Ben sadece şeyde oynadım ya. Elveda Rumeli'de 30 saniye Emret Komutanı dedim yani. Budur. Oyunculuğum budur yani.
Ama sen...
Biz sorduk, samimiyetle yanıtladılar ve şöyle manşetler çıkmış bakalım. Rejinin manşetleri diyerek altını <laughs> çizerek toparlıyorum.
<laughs> Bunu kaçırmıştır zaten sonra ondan önce de.
Ayşegül Aldinç demiş ki Mesut'cum hanene ay doğmuş. Bir, doğru. Saçlarım orijinal. 2, evet test edildi, onaylandı. 3, Türkiye benim şarkılarımdaki tadı seviyor. Gayet makul ama hepsi bir manşet özelliği taşıyan manşetler bunlar. Reji doğru anlamış bu sefer. Ahmet Mümtaz Taylan demiş ki sen neysen yavrun da sana benzer. Dedim mi abi böyle bir şey?
Evet.
Aynen dedi. Oh çok şükür. Çok beğeniyoruz kırmızı sevdiğimiz bir insan.
Pardon, çok peynir
Kızımız.
Kızımız.
kızımızı sevdiğimiz bir insan demiş. Evet. Serkan Keskin, sözlüklerdeki eleştirileri dikkate alırım. Hepsini değil, eğer içinde yapıcı ve benim es geçtiğim bir şey varsa dedi ve rejiye bulaşmayın diyerek de ekledi.
Yani hep bana, hepimize söylüyor.
Ha. Yo hayır, Serkan hepimize ayar vermiş rejiye bulaşmayın diye.
Anladım.
Dedin mi sen öyle bir şey? Dedin mi?
Bence reji kendi demiş kendine.
Ya verdim de. <laughs> Ya reji de.
Yok yok, o bayağı rejinin notu o. Rejiye bulaşmayın yazıyor yani.
Bence rejinin notu hiç ben duymadım dedim mi?
Reji lütfen iç sesinizi burada insanlara gömlek gibi giydirmeyin.
Kibar çocuk ayol söyledi.
Rezil etmeyin bizi.
Reji bunu hep yapıyor ama. Ben seyrediyorum başından beri programını.
Öyle mi?
Tabii.
Yapıyor değil mi? Çok ilginç. Reji de bizde farklı bir tarz sanki. Onlar da uzaydan gelen canlılar gibi.
Ya bir gün konuk olarak manşetleri toplayan arkadaşı davet etsene.
Komik.
Mesela bu akşam gelip buraya oturamaz mı? Çok mu kural dışı bir şey olur?
Yo hayır. Çok da keyif alırız. Yani programın da en renkli kişilerinden bir
Yeri de hazır.
Ay hakikaten.
tanesidir. Yeri de hazır.
Hadi gelsin.
Zaten saçlarının rengi de o olduğu için bir yabancılık çekmeyecektir.
Bak orada yer var.
İstiyorum. Saçlarınıza bayıldım. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Beğenmeyen de çıktı. Ama çok teşekkür ederim.
Yani hayır, çok böyle sağlıklı, güzel duruyor. Özel bir şey yapıyor musunuz? Merak ettim gerçekten.
İçeriden yani beslenmenize dikkat ettiğinizde o saça da yansıyor ama sadece bunu ona dayandırmamak lazım tabii. Bu argan yağı diye bir şey var. Çok acayip bir şey bu ya da morok yağı mı?
Cezayir yağı mı?
Yok.
Cezayir gülü var. Menekşesi vardır ama argan yağı.
<laughs> Değil. Argan yağı diyelim.
Argan yağı. Yazdık bunu.
Onun çok yararını görüyorum ve şey yapıyor. Saçları özellikle banyodan sonra daha akışkan bir hale getiriyor. Yani dün
Ya çok özür dilerim. Gözleri <laughs> görüyor musun?
ne?
Keşke daha önce biliyor olsaydık biz bunu.
Saç gözleri ikisi de... Ay.
Niye?
Serkan'la ikimiz.
Ben hiç düşünmemiştim.
İnsan bunu bunca yıldır arkadaşlık ediyoruz.
Ay çok komiksiniz.
Argan yağı vardı denmez mi ya?
Ay inanılmaz komikler böyle gizli gizli oturup orada.
Ben şimdi iyi beslensem olur mu yani?
Toplar mıyız biz yani?
Bu saatten sonra bir şey olmaz Serkan.
Argan yağı içsem.
Argan yağına
Olmaz.
Argan ya.
kafamızı soksak bir şey
<laughs>
<laughs> Yazık.
olur mu acaba?
Yok bu olan saç için bu. Yani durduk yerde bu saç çıkarmıyor.
Ha. Tüh.
Yani çim adam şeysi sendromu olmuyor yani.
Ayşegül oralarda argan yağı bulur musun bilmiyorum ama Ayşegül Aldinç'in argan yağı sanıyorum yarın patlar. Kankişlerle galiba sona doğru yaklaşacağız. Kankişlerden de sonra hazır ederseniz Ayşegül Hanım'ın klibiyle de bitiririz. Keyifli bir gece olur yahu.
Ne güzel.
Kankişlere bir bakalım. Pardon, manşetlere bir bakıyoruz önce. Sorduk ve bütün bir program boyunca işte konuştuklarımızın özeti şudur efendim. Türkiye'deki en seksi kadın benim demiş Ayşegül Aldinç.
Ne?
Evet, ben de beyazı seviyorum diye de eklemiş.
Aa delirmişsiniz siz.
Ahmet Mümtaz Taylan, arkadaşlarımın filmlerinde oynamam asla. Arkadaş para vermiyor demiş. Serkan Keskin, set ekibimizden nefret ediyorum. Yemek yapmaktan da nefret ederim. Sana da uyuzum abi demiş. Reji son olarak son sözde reji demiş intikam <laughs> diyerek. Uzun bir şekilde çok teşekkür ediyoruz ve şimdi de kankişlere bakalım. Gece için kankişleri hazırladık. Bu saate kadar bizi izleyen her kim varsa gözlerinden öpüyoruz ama kankişlerimizi görmeden gitmeyiniz. Evet, ilk fotoğrafımız geliyor. Bu gece sizden önce biz şu fotoğrafları çektirdik.
Geliyor mu? Geldi. Evet, Ahmet Mümtaz Taylan abimle, bak dilim dönmedi. Karizman yeter Mümtaz abim diyor. O yılışmala, ayrıyetten de Mesut o el senin mi diye bir iç ses var orada. <laughs> Kesinlikle gördüm. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sıradakini aldım. Kankişlerimizi Serkan'la birlikte İsmail abim benim çekmişim ona. Hop kardeşimsin diyerek eklemiş kendisine. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ve Ayşegül Hanım'la bitireceğiz. 1000 yıllık arkeoloğum, ben böyle taş görmedim demiş.
Edepsiz.
<laughs> Edepsiz yanıtını alarak da bitirmişiz. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok renklendirdiniz. Müthiş keyifli. Son zamanlarda yaptığım en iyi programlardan bir tanesi oldu. Son zamanlarda kaç tane program yaptım diye sorsanız. <laughs> 3'tür 5'tir ha yani.
5.
5 ama muhteşem. Tek tek teşekkür ederim. Tek tek teşekkür ederim. Tek tek teşekkür ederim. Bu yaptığınız güzel işlere devam edin hepiniz yani.
Eyvallah.
Senin klibinle bitirelim mi?
Klibinle bitiremiyoruz çünkü klip yok sanırsam ortada.
Yok mu? Klipsiz kapanış yapacağız. Peki klipsiz kapanışı bakın nasıl yapıyor. Türk televizyonlarında ilk kez <laughs> klipsiz kapanış yapacağım, hazırsanız. Efendim burada Laf Çok'un sonuna geldik. Yarın akşam 23.30'da konuklarımız olacak. Konuklarımız kimlerdi yarınki konuklarımız? Söyle bakayım. Türk polisiyesinin en sıkı kalemlerinden bir tanesi Ahmet Ümit. Son romanının bir paragrafını ilk kez burada Laf Çok'ta okuyacak ve ayrıyetten romanları için çekilmiş küçük kısa filmleriyle de burada olacak. Yeşim Ceren Bozoğlu son zamanların iyi bir komedi kadın oyuncusu ve sevgili arkadaşım, benim de belgesel dostum Yeşim Ceren Bozoğlu burada olacak ve genç kızların sevgilisi, galiba hala sevgilisi Kerem Cem de şarkılarıyla burada olacak. Burada Laf Çok yarın 23.30'da ben Deniz Mesut Yar. İyi akşamlar diyorum.